Ailemle çok şiddetli bir kavga etmiştim ve inadına sokaklarda dolaşıyordum. Hava kararmış olmasına ve çoktan eve dönmem gerekirken o gece eve geç saatlerde dönmeye karar verdim. Bir çocuğun dükkandan sigara paketini alıp çıktığını görünce ben de bir paket sigara alıp içmeye karar verdim. Sigara içip rahatladıktan sonra eve dönerim diye düşündüm. Genel olarak böyleydim. Sinirlendiğimde evde kalamazdım ve bu yüzden hemen dışarı çıkardım. Ama o gece arka arkaya birkaç sigara içince başım çok ağrımaya başladı. Hiç iyi hissetmiyordum ve zamanın farkında değildim. Gece yarısını geçmişti ve ben hala sokaklarda dolaşıyordum. Yavaş yavaş korkmaya başladım ki aniden yanımda siyah bir araba durdu. İçeride üç erkek vardı ve arabada müzik sesi çok yüksekti. Direksiyondaki çocuk camını indirdi ve bana yüksek sesle "Güzel kız, bize bir yolculuk verir misin?" dedi. Korkudan ödüm patlamıştı ve bu saate kadar dışarıda kaldığıma çok pişman olmuştum ama korkumu belli etmedim ve titrememeye çalışarak "Defol git, rahatsız etme" diye bağırdım. Ama çocuk sanki söylediklerimi duymamış gibi aynı şeyleri tekrarladı. Ve ben ne kadar hızlı adım atsak da peşimden gelmeye devam ettiler. Sonunda araba durdu ve üçü birden indi. Korkuyla koşmak istedim ama onlar da hızla peşimden koşmaya başladılar. Çığlık atmak istedim ki bir yardım etsin ama sokak çok sessizdi ve kimse yoktu. Şoför olan çocuk, arkadaşları ona "Hadi" diye sesleniyordu. Arabanın bagajını açtı ve beni bagaja koymak istediler. Bir anda ne oldu bilmiyorum ama bagaj kapağını kapattılar ve beni arka koltuğa, şoförün arkasına oturttular. Hadi arabayı sürmeye başladığında sağımda oturan çocuk ellerini yavaşça bana uzatmaya başladı ve diğer çocuk da beni okşuyordu. Aniden boğazım düğümlendi ve ağlamaya başladım. Onlar sanki ben kasıtlı olarak sokakta durmuşum gibi beni rahatsız etmeye devam ettiler. Ağlayarak onlara açıklamaya çalıştım ki ben o kızlardan değilim ve sadece aile içi bir kavga yüzünden bu saate kadar dışarıdayım. Ama söylediklerimi aldırmadılar ve üzerimi çıkarmaya devam ettiler. Sonra bir anda araba durdu. Hadi arkadaşlarına beni bırakmalarını söyledi. Bileğimi sıkıca tuttu ve "Yani bu işi yapmıyor musun?" dedi. Başımı hayır anlamında salladım. O da arkadaşlarına beni bırakmalarını söyledi. Ve ailevi bir kavga yüzünden sokaklarda dolaşan bir kızla yatmak istemiyorum dedi. Sözleri karşısında şaşırmıştım ve kaçmak istedim ama Hadi tekrar elimi tuttu ve korkmuş gözlerime baktı. Kulağıma sadece kız kardeşi yüzünden bu gece beni bıraktığını fısıldadı çünkü kız kardeşi de ona el uzatıldığı için sokaklara düşmüş ve başka bir kızın başına da böyle bir şey gelmesini istemiyordu. O geceden sonra birkaç gün çok kötüydüm ve hep Hadi'yi düşünüyordum nokta şekilde Hadi'ye minnettardım. Arkadaşları gibi düzgün bir çocuk olmasa da kendine göre bazı sınırları vardı ve yalnız ve korkmuş bir kız olarak bana insanca davrandı, beni kendine borçlu bıraktı. O olaydan birkaç gün geçti. Bir gün, akşam üzeri üniversiteden dönerken Hadi'yi bir kafede bir arkadaşıyla sohbet edip vedalaşırken gördüm. Onu gündüz gözüyle görünce kalbim çarpmaya başladı ve fark etmemesi için yanlarından geçmeye çalıştım ama Hadi Ben farkına varmadan beni gördü. Birkaç saniye sonra yüzünü çevirdi. Derin bir nefes aldım ve beni tanımadığını düşündüm ama yanılmışım. Yanından geçer, geçmez peşimden gelmeye başladı. Benimle alay etmeye çalıştı ama bir anda sözünü kestim ve o gece beni serbest bıraktığı için ona teşekkür etme fırsatı buldum. Hadi kaşlarını kaldırdı ve davranışıma oldukça şaşırdı ama ben rahatlamıştım. O andan sonra aramızda sıcak bir sohbet başladı ve birbirimizi tanıdık. Hadi bana telefon numarasını verdi ve tuhaf bir şekilde bir ilişkiye başladık. Hadi'nin doğru bir insan olmadığını bilsem de o sohbetten ve tavrını gördükten sonra ona kapıldım ve reddedemedim. Hadi ve ben çok yakışıyorduk ve bu arada sırada buluşmamıza katılan arkadaşım Samane'nin dediği bir şeydi. Samane şakalarıyla bizi güldürür ve keyfimizi yerine getirirdi. Bu yüzden Hadi her seferinde ondan da benimle gelmesini isterdi ve neden bu kadar ısrar ettiğini anlamazdım. Bunu Samane'nin esprili kişiliğine bağlardım. Samane ve ben iyi ve samimi arkadaşlardık ama bir süre sonra Samane bana karşı soğumaya başladı. Aynı şey Hadi için de geçerliydi. Artık daha az konuşuyorduk ve çoğu zaman işinin yoğun olduğunu söylüyordu. Hadi bir şirkette çalışıyordu ve yoğun olabileceğini anlıyordum. Bu yüzden çok rahatsız etmiyordum. Ama arkadaşım Samane ile de ilişkisi olduğunu asla düşünmezdim. Erkek kardeşimin dediği gibi çok saf bir kızdım ve arkadaşımla sevgilimin arasına girmesine izin verdim. Bir gün üniversiteden sonra çok yorgundum ama üniversitenin bulunduğu yer tenha olduğu için araç bulamadım ve yürümeye karar verdim. Çoğu zaman Hadi beni almaya gelirdi ama son zamanlarda işiyle çok meşgul olduğu için yalnız dönüyordum. O gün de yürürken kulaklığım kulağımdaydı ki birden Samane'yi gördüm. O gün üniversitede benimle çok konuşmamıştı ve ondan bir ders sorusu sormak istiyordum ama tanıdık bir araba Samane'nin yanında durdu ve Samane cilveli bir şekilde arabayı açıp bindi. Şok oldum ve sürekli kendime o arabanın Hadi'nin arabası olamayacağını söylüyordum ama gerçek gün gibi ortadaydı. Çünkü Hadi'nin arabası üzerinde simli kaplaması olan ve göz alıcı yeşil ve mor ışıklara sahip tek arabaydı. Hadi en yakın arkadaşımla bana ihanet etmişti ve iki taraftan da darbe almıştım. Artık dertleşebileceğim bir arkadaşım da kalmamıştı ve sürekli kendime Samane yüzüme gülerken ve Hadi ye ne kadar aşık olduğumu bilirken nasıl olur da bana ihanet edip sevgilimle ilişkiye girebilir diye soruyordum. O kadar bitkin ve depresyona girmiştim ki birkaç gün üniversiteye gitmedim ve biraz huzur bulmak için telefonumu kapattım ama Hadi'yi çok özlüyordum ve kalbim sadece onun için atıyordu. Birkaç gün sonra üniversiteye gittiğimde Samane ve Hadi'nin ayrıldığını ve sadece geçici bir ilişki yaşadıklarını, bunun da kavgayla sona erdiğini öğrendim. O gün Hadi Nin bana evlenme teklif etmesi çok garipti. Arkadaşımla buluştuğu için yüzüne tükürmek isterken bu teklifi karşısında şoke oldum. Ama aralarındaki ilişkinin bittiğini gördüğüm ve Hadi sevdiğim ve güvendiğim tek çocuk olduğu için bu durumu unutmaya çalıştım ki ilişkimizi bozmasın. Ben o lanet Hadi'ye aşıktım ve çok geçmeden nişanlandık. Nişanlanmam için şartım gece gezmelerini ve ilişkimize zarar verecek her şeyi bırakmasıydı ve Hadi de kabul etti. Her şey çok hızlı gelişti. Benim ve Hadi'nin nişan töreni, ardından nikah ve düğünümüz oldu. Nişanımız çok keyifli geçti ve Hadi'nin çocukken saldırıya uğrayan ve şimdi kardeşinin geçmişinden utandığı Haniye adında kız kardeşiyle tanıştım. Neyse ki Haniye ile aramızda iyi bir ilişki kurduk ve çok geçmeden iyi arkadaş olduk ve her konuda konuşuyorduk. Bana son zamanlarda Samane'nin ona ilişkilerinin yanlış olduğunu ve benim arkadaşımın sevgilisi olduğu için birlikte olamayacaklarını söylediğini anlattı Hadi. Samane'nin ne düğünüm için çok heyecanlıydım ve sabırsızlıkla o günü bekliyordum. Artık o gece Hadi'nin arkadaşlarının bana saldırmak istemesini unutmuştum ve sadece bu olayın yaşanmaması ve Hadi'nin beni korumuş olması benim için önemliydi. Düğün gecemiz geldiğinde çok heyecanlıydım ve çocukluk arkadaşım Samane'yi bekliyordum. Samane ve ben çocukluktan beri arkadaştık ve onu düğünüme davet etmiştim. O an yaşadığım duygular hakkında onunla konuşmak istiyordum. Ama ne kadar beklediysem de gelmedi. Aradığımda bile açmadı ve düğünümün sonuna kadar hep bir şeyin eksik olduğunu ve moralimin bozulduğunu hissettim. Doğru, Samane bana ihanet etmişti ama bir haftadan fazla birlikte olmamışlardı. Tabii bildiğim kadarıyla ve önemli olan onu affetmiş olmamdı ve onlar da birbirinden ayrılmışlardı. Aralarındaki her şey bitmişti. Sonunda düğünümüz bitti ve Samane gelmedi. Hadi ve ben, Hadi'nin kendi zevkine göre satın aldığı geniş ve güzel bir eve gittik. Gece yarısı eve vardık ve hiçbir şey giymeden yatağa uzandım. İkimiz de nefes nefese kalmıştık ve birlikte geçirdiğimiz andan büyük zevk alıyorduk. Ki birden ne oldu bilmiyorum ama Hadi birden değişti ve beni yüzüstü yatırdı. Onun hareketine şaşırmıştım ve biraz da alınmıştım. Bana kısık sesiyle arkadan yapmayı istiyorum dedi. Bu konuda bir sorunum yoktu ama Hadi başladığında ve yaptığında bunun benim için zor olacağını anladım. O da büyük bir hayal kırıklığıyla durdu. Benimle ilişkiye girmek için çok arzulu ama ben buna katlanamıyordum ve ona böyle bir ilişkiyi sürdüremeyeceğimi söyledim. Daha önce Hadi ile hiç ilişkim olmamıştı ve bir insanın cinsel ilişkide kendi ideallerini ne kadar takip edebileceğini ve eşinin acısına karşı ne kadar kayıtsız kalabileceğini bilmiyordum. O gece geçti ve her seferinde onunla olamayacağımı anladım ve yeniden acı çekmemek için bir bahane buldum. Ancak Hadi yüzsüzce bir çözüm sundu ki gözlerim karardı ve kocamın nasıl bu kadar alçalabileceğini anlayamadım. İnanamıyordum. Hadi çok rahat bir şekilde eğer bunu benimle yapmazsan arkadaşım Samane ile yapmam gerekecek dedi. İlk tanıştığımız geceye atıfta bulunarak Kendin biliyorsun ki çok kolay bir şekilde Samane'yi sokakta bulup ona el atabilirim ve istediğimi yaptırabilirim, dedi. Onun bu sözlerine çok sinirlenmiştim ama Samane'den bahsedildiğinde ve kısa süreli ilişkilerini hatırladığımda bu konuda onunla anlaşmayı kabul ettim. Her ne kadar benim için çok zor olsa da onun kocam olması ve ilişkimizin hemen başında bozulmasını istemediğim için bu zorluklara katlandım. Bir gece Hadi beni bir partiye götürdü ve beni karısı olarak arkadaşlarına tanıttı, güzel bir gece geçirmemizi istedi. O gece çok eğlendik ve tanıdığım sadece iki üç kişi olan diğer gençlerin teşvikiyle birkaç kez dans ettik. Bizim dansımızdan o kadar hoşlandılar ki, sevgilileriyle birlikte bizim seçtiğimiz müzikle dansa katıldılar. Dansın ardından herkes bir araya toplandığında genç bir adam bize içki ikram ediyordu ve ne yapacağımı bilemedim. O gece sarhoş edici maddelere dokunmak istemiyordum ama yavaş yavaş içmeye heveslendim. Kocamın nasıl çok fazla içtiğini ve hiçbir şey olmadığını görünce ben de biraz denemeye karar verdim. Ancak villanın odasında baş başa kaldığımızda Hadi'nin ne kadar kötü durumda olduğunu ve midesinin bulandığını anladım. Çok sarhoştu ve hiçbir şey anlamıyordu ama birkaç dakika sonra daha önce hiç bilmediğim şeyleri anlatmaya başladı ve çok şaşırdım. Sarhoşluğun zirvesindeyken evlenmeden önce arkadaşımla arkadan ilişki yaşadığını ve çok hoşuna gittiğini söyledi. Samane, senin gibi köylüce davranmadı ve ikimiz de çok eğlendik, dedi. Sarhoşluktan başı dönüyordu ama öyle şeyler söyledi ki hayatımı ve huzurumu alt üst etti ve konuşmaya devam ettikçe benim de halim daha da kötüleşti noktadar. Vicdan azabı çektiğini görünce ve Samane artık onunla birlikte olmak istemeyince bana inat olsun diye evlendi. Samane de bu durumu kabul edemediği için ve benim en yakın arkadaşı olduğum halde düğünüme katılmadı. Yani bir bakıma gözlerimin içine bakamıyordu. En azından geçmişte yaşanan acı tatlı anıları hatırlamadan ve her şeyi Hadi'ye bir çırpıda satmadan. Hadi'nin sarhoş olduğu gece ondan bu olayları duyduktan sonra o kadar şok olmuştum ki birkaç gün boyunca hiçbir şey belli etmedim ve normal davrandım. Tam bir sessizlik içinde. Sonunda soğuk davranışlarından ve bitmeyen acılarımdan bıktığım için boşanma talebinde bulundum. Onu çok seviyordum ama ihanetle dolu bir ilişki artık işe yaramazdı. Hadi boşanma isteğime çok şaşırdı. O gece ona her şeyi, arkadaşım Samane ile olan ilişkisini anlattığını hatırlamıyordu ve ona Samane'nin her şeyi bildiğimi söylediğimde şok oldu ve Samane'nin bana anlattığını sandı. Ama artık umurumda değildi. Ondan çok çabuk boşandım. Hadi boşanmak istemiyordu ve sürekli olarak normal bir hayat yaşamaya ve anlaşmaya çalışıyordu. Hatta bana sevgisini ifade ediyordu ve artık o soğuk davranışlarından eser kalmamıştı. Ama bir zamanlar ona aşık olan ben şimdi ondan nefret ediyordum. Hadi çok aşağılıktı ve onunla yaşamak tam bir cehennemdi. Çünkü evlilik için tek şartım Hadi'nin çapkınlığı bırakmasıydı ve bazı sınırları aştığı için ondan ayrılmakta haklıydım. Tamamen boşandıktan sonra Paramparça olmuş hayatımı yeniden düzenlemeye ve bir yoluna koymaya çalıştım ve öyle de oldu. Artık arkadaşım Samane ile de tüm bağlarını kopardım. Çünkü sarhoşluk ve bir çocuk yüzünden yıkılan bir dostluk işe yaramaz. Samane bana kötü anıları hatırlatan birine dönüşmüştü. Kocamla bana ihanet eden ve onunla yatan kişi olmuştu. Üniversiteme devam ettim ve daha az Samane ile karşılaşmak için ders seçimlerimi ona göre yaptım ve mezuniyetimi almak ve iş bulmak için sıkı bir şekilde ders çalıştım. Her zaman muhasebeci olarak şirketlerde çalışmak, bağımsız bir insan olmak ve şoharamaz poşt.